Değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. İstanbul'da 6.2'lik bir depremle sarsıldı. Ancak bu deprem 23 Nisan'da gerçekleşti. Arkadaşımız Vural bir arkadaşımızın evinde. İzliyoruz.
Şu anda bir arkadaşımın evindeyim ve kendisine bu soruları soracağım. Evet, nasıl oldu bu deprem? Hiç sormayın, hiç sormayın. Telefonda bir film izliyordum. Bir anda yatağı kim sallıyor? Bir anda takur tukur ediyor bir anda. Camlar titredi. Sonra ben de baktım deprem oldu. Ben de aldım hırkamı, çıktım evden, toplanma alanına gittim. Peki bu depremden sonra toplanma alanınıza gittikten sonra toplanma alanından sonra eve geldiniz, doğru mu? Hiç sorma, hiç sorma. Dertlerimiz büyük. Hem de çok büyük. Demek ki böyleymiş o zaman bu deprem hayatı. Neyse. Burada aktaracaklarım bu kadar Eymen. Sendeyiz.